Merhaba kıymetli arkadaşlar. Hayat bazen bizi sarsar, bazen içimizde anlamlandıramadığımız duygular bırakır. Ama her zaman bir çıkış yolu vardır. Allah'ın isimlerinde saklı olan rahmet. Bugün onun En-Nâfi ismini öğrenerek ruhumuza huzur taşıyalım. En-Nâfi, fayda veren. Hayatta bazen bir şeyler yolunda gitmez. Planların tutmaz, kapılar kapanır, duaların karşılık bulmaz gibi hissedersin. Ama bil ki En-Nâfi olan Allah dilediğine fayda verendir. En-Nâfi, hayır ve bereketi dilediği kullarına ulaştıran, kimi zaman bir dost eliyle, kimi zaman ummadığın bir kapıyı açarak, kimi zaman da seni bir sıkıntıdan kurtararak. O, sana en faydalı olanı bilir ve sana en güzel şekilde ulaştırır. Düşünsene, bir tohum toprağa gömülür, karanlıkta kalır. Ama toprağın altında çürümeden önce güçlenir, filizlenir ve sonunda yemyeşil bir ağaç olur. Bazen sen de bir sıkıntının içinde kaybolduğunu sanırsın ama Allah seni orada büyütüyordur. Çünkü O hem seni sınayan hem de sana fayda verendir. Ve unutma, Allah'tan gelen her şey sonunda senin hayrınadır. Onun verdiği rızık, ilim, sağlık ve huzur ancak O dilerse gelir ve O kuluna fayda vermek isterse kimse bunu engelleyemez. Öyleyse En-Nâfi olan Allah'a yönel. Faydayı yalnız insanlardan ya da dünyadan bekleme. Çünkü gerçek hayır ve bereket sadece ondan gelir. Bu videoda öğrendiğimiz isim hepimize bir kapı açsın. Dualarımıza ışık olsun. Rabbim her sıkıntıda bize bir ferahlık nasip et. Her darlıkta bir çıkış yolu göster. Kalplerimizi sana yönelt ve isimlerinin bereketini üzerimizde daim eyle. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.